Merhaba arkadaşlar, bugün videomuza hoş geldiniz. Arkadaşlar, bugün videomuzda bir dakika. Arkadaşlar, bugün videomuzda PUBG Mobile Lite oynayacağız. Maçın ortasında başladık. Şurada bir yerlerde var mı? Ben bir bakayım. Hemen şu arabayı alıp bakalım onu alana götürebileceğim mi? Kanalıma abone ve like atmayı unutmayın. Bildirimleri açarsanız da mutlu olurum. Heh. Tamam. Arkadaşlar, onu böyle böyle götürmeye çalışacağız. Şimdi düşmanlar beni görse arkadaşlar, arabanın üstünde bir tane adam götürüyorum. <laughs> Ya da turboya basmayayım ya, normal gideyim. Of, adamlar var ya. Alana taşıdım onu.
Arkadaşlar bazen turboya basıyorum. Edema size bir numara çok böyle arabanın üstüne böyle sallandığı için yoksa düşer. Of, çatışmalar var arkadaşlar. Şuradan falan geçeyim ben. Ya. <clears throat> Arabayı bırakalım. Hem adam da var. Bir tane enerji içeceği basayım ben.
Oha, burada AVM'li bir şey mi var? Adamı gördüm.
Enemy. Enemy down.
Arkadaşlar, takım arkadaşımı kurtaramadım. Arkadaşımı öldürdüler.
Enemy. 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 Enemy down.
İşte bu. Ha? Öldürürüm seni böyle. Arkadaşlar, adamın Kar 98 varmış. Eşyalarının hepsini alacağım lan.
Oha! Arkadaşlar, gördünüz mü? 12 tane ilk yardım kitim var. Lootum acayip iyi. Hadi bakalım. Birinci olabileceğim mi? Bütün her şeyimi basacağım. Arkadaşlar, bir de ben taç oynuyorum. Taç 2'yim. Taç 2. Ben asla kasmıyorum yeni sezon geleceği için. Yani yeni sezon geldiği zaman kasacağım yani. Burada da bir adam ölmüş. Arkadaşlar, ben niye M4 almıyorum? Tam hem susturucu var, bütün her şey var. Kar 98 de var. Yani Thompson daha iyi oynarım. Şimdi bütün her şeyimi basacağım. Hepsini basacağım. Şurada drop var. Şimdi yukarıda pusu kuracağım. Niye? Adamlar gelir. Hadi alayım ya. Alayım alayım. Aha, adamı gördüm. Boş ver. Aha, gördüm arkadaşlar. Adam şurada. Ne varsa atladım. Arkadaşlar, inşallah adam da şimdi 2K yoktur. Yoksa beni öldürecek zaten. Hayır oğlum, adam pro. Tiki tek kaldık. Ay, 2K var adamda.
Enemy.
Adam kit basıyor. Hadi be arkadaşlar, öldüm ya. Tam kit basıyordum. Arkadaşlar, bugünkü videomuz bu kadar da kanalıma abone ve like atmayı unutmayın. Bir de gümüş gözüküyor ama bu arkadaşlar Avrupa değil. Avrupa olsaydı tabii ki de bir de dörtlü olduğu için arkadaşlar 7 artı falan verecekti. Taçta. İsterseniz göstereyim ben size. Evet. <laughs> Şimdi arkadaşlar sezona girdik. İşte Taç 2. Bu arkadaşlar bakın, hazır olun. Hazır olun. Altında Güney Amerika yazıyor. Ben Avrupa oynuyorum. Avrupa oynuyorum. Arkadaşlar bugünkü videomuz bu kadardı. Kanalıma abone ve like atmayı unutmayın. Ve görüşürüz.